Hızlı bilişim teknolojilerinden herkese iyi günler dileriz. Bugünkü videomuzda e-ihracat faturası nasıl oluşturulur? Bu işlemden bahsetmek istiyorum. İlgili firmanın e-Connect sistemine giriş yapıyoruz. Karşımıza gelen ekrandan sol paneldeki menüden e-fatura manuel e-ihracat oluştur sekmesine ilerliyoruz. Gelen e-ihracat faturası oluşturma ekranında ihracat faturasına özel istisna kodu, fatura tipi ve özel ek alanlar tanımlı bir taslak halinde gelmektedir. Gelen ekrandan ilk olarak fatura başlık kısmındaki ilgili alanları doldurmamız gerekmektedir. Fatura tarihimizi seçiyoruz. Varsayılan tarih ilgili günün tarihi olarak gelmektedir. Tarihi istediğiniz gibi düzenleyebilirsiniz. Daha sonra para birimi bölümüne ilerliyoruz ve para birimini seçiyoruz. Para birimi döviz olarak seçildiğinde altındaki TCMB kur getir butonuna tıklarsak anlık olarak ilgili günün döviz kuru gelmektedir. Satış kur veya alış kur olarak kur değerlerini çağırabilirsiniz veya döviz kurunu manuel olarak girebilirsiniz. Bu alanı da seçtikten sonra navlun bedeli ve sigorta bedeli bölümüne ilerliyoruz. Faturada navlun yani taşıma bedeli mevcut ise navlun bedeli kısmına giriyoruz. Yine aynı şekilde sigorta bedeli mevcut ise alt taraftaki kutucuğa girebilirsiniz. Navlun ve sigorta bedelini satırlara dağıtmak isterseniz alt taraftaki satırlara dahil et kutucuğunu işaretleyebilirsiniz. Navlun ve sigorta bedeli ihracat faturasında zorunlu alanlar değildir. En alttaki boşluğa sınırsız açıklama belirtebilirsiniz veya sabit notlar bölümünden sabit not tanımlamaları yapabilirsiniz. Fatura başlık bölümünde temel doldurulması gereken alanlar bunlardır. Diğer alanlar isteğe bağlı olarak girebilirsiniz. Alıcı bilgileri kısmına ilerliyoruz. Alıcı bilgilerinde vergi numarası bölümüne yurt dışı olduğu için vergi numarasını 10 tane 2 olarak yazıyoruz. Firma unvanını giriyoruz. Vergi dairesi yurt dışı olduğu için ve bulunmadığı için yıldız veya tire olarak geçebilirsiniz. Diğer yıldızlı alanların tümü dolu olmak zorundadır.
Diğer alanları da doldurduktan sonra alt sol tarafta bulunan yeni cari ekle güncelle bölümünden bu alıcıya ait bilgileri kaydedip daha sonra bilgilerini tekrar girmeden kullanabilirsiniz. Fatura satırları kalemler sekmesine ilerliyoruz. Gelen ekranda fatura kalem bilgilerini dolduruyoruz. İhracat faturasında normal fatura harici ek alanlar bulunmaktadır. Şimdi örnek bir ürün girelim. İlk olarak mal hizmet adını giriyoruz. Var ise net brüt kilogram girebilirsiniz. Yok ise zorunlu değildir. Miktarı yazıyoruz ve ürüne ait birimi seçiyoruz. Daha sonra ürünün birim fiyatını yazıyoruz. Toplam tutarı otomatik olarak hesaplamaktadır. Daha sonra teslim şartı, teslim yeri, GTİP numarası, var ise kap cinsi, kap adeti ve kabın numarası girilmelidir. Eşya gönderim şeklini yine zorunlu alan olarak seçmemiz gerekmektedir. Ve kalemlerde son olarak ülke, il, ilçe bilgisini giriyoruz. İhracatta bu ek alanlar zorunludur. Bu tür bilgileri gümrükçünüzden alabilirsiniz. Ön izle gönder butonundan faturamızın kontrolünü sağlıyoruz. Faturada herhangi bir eksik var ise gelen ekranda uyarı vermektedir. Faturanın kontrolünü sağlıyoruz. Şu an göndermek isterseniz sağ alt köşedeki gönder butonundan gönderim sağlayabilirsiniz. Daha sonra göndermek isterseniz sağ alt köşedeki taslak kaydet butonundan taslaklara kaydedebilir ve taslak e-faturalar bölümünden faturanızı gönderebilirsiniz. Giden ihracat faturaları giden e-faturalar bölümünde listelenmektedir. Videomuzun sonuna geldik. Herkese sağlıklı günler dileriz.